Analiz araştırmanın en eğlenceli aşaması olabilir. Veriden anlam çıkarmak, verinin içinde sakladığı o hikayeye tercüman olmak, parçaları birleştirmek, o parçalardan içgörüler üretmek ve bütün bunlardan kuvvetli aksiyon noktaları çıkarmak bir araştırmacıya fark yaratma imkanı tanır. İyi bir araştırmacı analiz aşamasında durmaz. Analizden sonra verileri sentezler ve araştırma konusunun içindeki gerçeklere göre, değişkenlere göre yorumlar, kuvvetli içgörüler sunar. Bunu yapabilmek için bir araştırmacının her şeyden önce kendine yatırım yapması ve durmadan öğrenmeye, merak etmeye devam etmesi gerekir. Siz de kendinizi geliştirmek ve araştırma hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız videoların tamamını izleyebilir ya da Xsights Akademi'de açtığımız eğitimlere katılabilirsiniz.